Faizin kaldırılması en yüksek derecede işbirliği ruhunu gerektirdiği için bugün için ülke ekonomisini ve üretim hayatını korkunç bir tehlikeye atmadan bunu gerçekleştirmek mümkün değildir. Bakın nasıl korkuyu verdi bak. Yani sen faizi kaldıramazsın. Faizi kaldırmaya kalkarsan bütün üretim hayatını ve ülke ekonomisini korkunç bir çıkmaza götürürsün. Nasıl korkuttu değil mi gözünüzü? Ya işleri bu. Zira biz bugün öngörülen ruhun tam zıt kutbunda yaşıyoruz. Bu nedenle bugün faizin kaldırılması çok ciddi bir hata olacaktır. Yani Fazlurrahman diyor ki faizi ortadan kaldırırsanız, yani sıfırlarsanız, bu diyor sizin hem üretim hayatınızı hem de diyor ekonomik hayatınızı felç eder. Siz çok büyük hata yapmış olursunuz diyor. Evet. Şimdi buradan siz onun imanlı olduğunu söyleyebilir misiniz bana? Gitti adamın imanı.